Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sahne sizin efendim.
Sağ olun. Uzun ve güzel bir sohbetin ardından benimle devam ediyor olmanız umarım çok hızlı ve canlı bir şekilde söyleyeceğim için sizin için de zul olmaz. İsmim Volkan Duman, VMind Bilgi Teknolojileri Genel Müdürüyüm. Port VMind markasıyla VMind yaklaşık 13 yıldan beri Türkiye'de bulut bilişim alanında hizmet vermekte. Her geçen günde üzerine koyarak Türkiye'de üretim yapan, aynı zamanda da teknoloji geliştiren bir misyonla yoluna devam etmekte. Ben Cloud Native'den AI Ready'ye doğru geçiş konusunda ki biraz evvel değerli sohbette de değerli üstadlar konularında uzman arkadaşlarım konuyla ilgili bilgiler verdiler. Yapının, paradigmanın değiştiğini çok öncelerinden hazırlanarak, yani işi cloud'a doğan bir şirketin başında stratejik karar vericilerinden birisi olarak zaten bu yolu görüyorduk. Dolayısıyla bizim bu konuyla alakalı yapmaya çalıştığımız şeylerin altında yatan sebep de buydu. Bu şeyi çalıştırmak için herhalde kırmızıya basacağız diye düşünüyorum ama çalışıyor mu çalışmıyor mu arkadaşlar? Bir destek olurlarsa sevinirim. Ben bu konuyla alakalı olarak sunumdan VMind'la ilgili devam ederken şu ekranındaki şeyi değiştirebilecek yardımda bulunurlarsa sevinirim. Geçmişten geleceğe önce bir VMind'i anlatmak, yani biz bulutla ilgili alakamızı ve yaptığımız şeyleri anlatmak açısından şöyle bir hızlıca tarihi anlatmak istiyorum. 2013'ün başında ikinci startup'ım, ilk startup'ım 2005 yılında olmuştu. Ve yine teknoloji sektöründe entegrasyon yapan bir şirketti. Hala yoluna devam ediyor. O zaman işi bulut olan ve servis bazlı teknolojiyi müşterilerine tek merkezden vermeye hedefleyen bir misyonla kurulmuştuk. Tabii ki o zaman da bugün hyperscaler seviyesine gelmiş büyük kurumların veri merkezi hizmetleri verdiği gibi bir şey söz konusuydu ama internetin ve teknolojilerin, özellikle sanallaşma teknolojilerinin bu kadar yoğun olmadığı bir dönemde bu işleri yapabilmek tek merkezden mümkün değildi. 2013'ün başı diyorum. Bugün değerli, çok değerli birçok rakibimiz var, yerli ve yabancı. Her birinin farklı bir dikeyde uzmanlıkları var. Bizlerin de Türkiye'deki misyonu 2013'ün başında başlayarak 2015'te iki veri merkezi tüm kalite standartlarının alınması, Sonrasında yapılan birçok sertifikasyonlar, müşterilerin artması, yurt dışı, yurt dışı projeleri ve aslında bugün AI'nın da birazdan bahsedeceğim teknolojinin o altyapısıyla alakalı tarafını 2020 olmadan önce, yani pandemi girmeden önce hazırlamıştık. Şu anda 5 veri merkezinde ve mesh topolojide IP bloklarından uygulama seviyesine varıncasıya kadar tamamını bizim yönettiğimiz, odaklandığımız binlerce müşteriye, mutlu müşteriye sahibiz. Türkiye'de 2017 yılından beri Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknoparkı'nda teknoloji geliştiriyoruz. Bunu da aslında bugün birazdan bahsedeceğim slaytların içerisinde bir yerde izah etme şansına sahip olacağım eğer teknolojiden konuşurken şu alet çalışırsa. Evet. Burayı hızlı geçiyorum. Benim bahsetmek ve üzerinde durduğum şey dünyanın değişimi üzerine. Tamam. Şimdi biraz evvel arkadaşlarımız bahsettiler. Bir örnek verdiler. DDoS hata sebebiyle bunu 36 saat sonra fark etmek gibi. İşte burada bir challenge var, burada bir paradigma var. Bulutla da olmayacak. Tamamını buluta geçirmek de olmayacak ama emin olun yaklaşık 10 ila 15 gigabit üzerindeki bir throughput'un bugün ben burada bu konuşmayı yaparken dahi sizlerin ofislerinde de bizim veri merkezlerimize doğru dünyanın her tarafından çeşitli siber saldırılarla korumak zorundasınız. Bunları farklı farklı paradigmalar, farklı farklı yöntemlerle yapıyoruz. Şimdi AI, bugünkü konumuz AI aslında. Yani hem trendi bir konu olması hem de meselenin hayatımızın her tarafında, yani siber güvenlikten kalite süreçlerine, yaptığımız işlerin hızlandırılmasından süreçlerin doğrulanmasına kadar tüm alanlarda kullanılmasından bahsediyoruz. Birazcık rakamlardan bahsedersek 2025'te, yani güncel verilerle baktığımızda IDC'nin raporuna göre 307 milyarlık bir pazardan bahsediyoruz AI adına ve bir önceki seneye oranla da ciddi bir büyümeyle, %36'ya yakın bir büyümeyle bu döneme gelmiş. Tabii bu bulutta da benzer bir teknoloji ve finansal ivme halinde yaklaşık %21,5, %22 gibi de globalde bulutun pazarının büyüdüğünü görüyoruz. Biz tabii ki bulutla birlikte teknolojiyi, yani AI yapıları gibi daha öncesinde de yapılan trendi konularla ilgili bunları yönetmek, bunları kurmak, bunları işlemekle ilgili ciddi CAPEX maliyetleri olması sebebiyle artık birçok kurumun da bu vesilelerle buluta aslında eskiden baktığından çok daha farklı bir noktada baktığını görebiliyoruz. Genelde de generatif AI ile de birlikte, yani aslında AI çözümlerinin öncesinde yani belki 20-25 yıldan beri bugün AI dediğimiz akıllı iş zeka çözümlerinin kullanılması bugün artık farklı bir evreye doğru geldi. Dolayısıyla buraya doğru artık gördüğümüz şey bulut kaçınılmaz bir olgu, stratejik ve her ne kadar doğru ve yerinde kullanırsak o kadar bizi rakiplerimizin önünde avantajlı hale getirecek. Türkiye'de kurumların, ben hızlı geçiyorum bazı slaytları, yapay zekaları nerede kullanıyoruz diye baktığımızda daha çok süreç otomasyonları ile ilgili, sonrasında bir takım şeyleri asiste etmek, destek almak, aynı zamanda chatbot gibi akıllı iş süreçleriyle özellikle bu hava yolları, ödeme kuruluşlarının karar destek sistemlerinde kullanıldığı gözüküyor. Tabii münasebetsiz akrabaların bize işte şakacı videoları göndermeleri, bir fotoğraf çekinirken yanınızdaki hanımefendiden çok daha çirkin böyle durup hanımefendinin çok daha güzel olması gibi işin bireysel tarafında kullanılması bu araştırmaların içerisinde yok. Ama bence özellikle Türkiye'de teknolojiyi hangi tarafta kullanmakla alakalı bir takım şeylere konsantre bir şekilde karar verebilirsek bunların dışında da çok iyi sonuçlar alacağımıza eminim. Bizim de çok bu anlamda değerli iş ortaklarımız var WeMind Cloud'un üzerinde. Genel olarak Cloud'la ilgili kullanım oranları bizim altyapımızda da benzer şeyler çıkıyor. Analitik çözümlerinde ve özellikle endüstri spesifik dijital dönüşümünü tamamlamaya Endüstri 4.0'dan sonraki döneme doğru giden yapıda birçok kurumun artık bulut teknolojilerini kullandığını söyleyebilirim. %80'lik bir alanda bizim ülkemizde de en az bir bulut teknolojisi kullanan bir duruma gelmiş durumdayız.
Dijital biraz evvel konuşulan konuların içerisinde de var, siber saldırı gibi ama özellikle bugün bu Hazirun'da bulunan birçok değerli dostumuzun, teknoloji firmasının veya değerli firmaların teknik yöneticileri veya diğer yöneticilerin bütün hepsinin muhtemelen gündeminde AI konusu var. AI konusunu yapmak ve bunu işletmekle ilgili bir planlarının olduğu ve 2024'ün son önceliklerinde bu slaytta sizlerin, bilmiyorum görebiliyor musunuz, ortada dolaşıyorum ama dikkatine sunuyorum. Şu dataları vermemin sebebi şu, özellikle çok rakamla boğmak veya işte bu rakam şuna tekabül eder, bundan sonrası böyle olmak için değil. Görmüş olduğunuz slaytların her birinde muhakkak ve muhakkak yaygın bir bulut teknolojisi kullanılıyor. Yani içinde bir bulut teknolojisi var. Günümüzde teknolojinin hızına yetişmek çok mümkün değil. Bir proje yapmanın zorluklarını, onu işletmenin, onu yönetmenin, onu büyütmenin zorluklarını işi olmayan şirketlerin çok kolay yönetemediğini hepimizce malumu ve bu teknolojinin hızla ilerlemesi sebebiyle buluta bu kadar şey yapılmasının, teveccüh göstermesinin altında yatan en büyük sebeplerden bir tanesi de maliyet avantajıdır. Maliyet avantajını da birazdan size hangi slaytta sonlara doğru gösteriyor olacağım. Ama gördüğünüz üzere şirketlerin büyük kısmı bulut kullanmaya, büyük kısmı da bulut kullanmaya planlamasına doğru bir kafalarında hedefleri var. Şimdi bunların karşısında ben geri geleyim. VMind nasıl bir çözüm sunuyor? %79 hibrit bulut kullanan bir yapıdayız biz Türkiye'de ve globalde. VMind 5 tane veri merkeziyle bu hibrit kullanımda her alanda biliyorsunuz bulutu kullanmak mümkün değil. Yani PDK sistemlerinde, kamera sistemlerinde vesaire gibi, yani hızlı veri ve aslında atıl veriyi tutan lokalde olması gereken sistemleriniz de olabilir. Fakat en önemli sorunumuz bu kadar farklı yapıların yönetimini nasıl yapacağımızla ilgili kafamızdaki stratejiyi hazırlamak oluyor genelde. VMind tek yapıda kusursuz bir şekilde isterseniz public taraftaki niş iş yüklerini, isterseniz KVKK gibi regülatif datalarınız ve kritik sistemlerinizin 7/24 çalışması gereken sistemlerinizin ayakta durmasıyla ilgili olarak private alanda AWS gibi biraz evvel bahsetmiş olduğumuz toplantılarda da küresel büyük oyuncuların globaldeki bazı niş servisleri gibi birçok servisi, DevOps hizmeti, efendim siber güvenlik hizmeti ve bunların işletilmesi, disaster recovery gibi, <clears throat> business continuity gibi alanlardaki yönetilmesiyle ilgili tarafta da VMind aslında tek noktada bizim değerli müşterilerimizin çözüm ortağı olmayı başardı ve her geçen günde özellikle son yapılan araştırmalarda ki BThaber'in yapmış olduğu araştırmalarda yerli üreticilerle ilgili olan alanda liderlik statüsünde duruyoruz. Şimdi egemen bulut kavramının, Avrupa'da özellikle çıkan egemen bulut kavramının altını çizmek istiyorum. %100 yerli ve Türk mühendisleriyle çalışan, teknoloji üreten, birazcık da haddi olmayarak bir teknik üniversitesinin içerisindeki teknolojik kampının içerisinde bir hypervisor üzerinde çalışan, açık kaynak üzerinde kendi engine'lerini geliştiren, bunları piyasaya sunabilecek enerjisi, performansı ve yatırımı yapabilen bir şirketin tepe yöneticisi olarak şunu söyleyebilirim. İşimiz çok kolay değil. Yani ismim Volkan değil, Michael olmuş olsaydı ve Amerika'da doğmuş olsaydım veya bu işletmeyi gelen tekliflerle birlikte Avrupa'ya veya Amerika veya dünyanın stratejik başka bir noktasına taşımış olsaydım farklı bir profil çizebilirdim. Ama Türkiye'de bu topraklardan bu teknolojilerin yapılmasıyla ilgili her alanda olduğu gibi ön yargıları kırmak çok kolay olmadı. Bugün bulut diye hızlıca tarif ettiğimiz, hızlıca anlattığımız şeylerle biz, ben 30 yıldan beri bu sektörün içerisindeyim. Bir 10 sene, 12 sene önce bunları anlatmak, bunun böyle yapılabildiğini göstermekle ilgili aslında işin Maslow'un ihtiyaçlar basamağının ilk basamaklarından anlatmaya başladığımız noktalarından geldik. Şimdi WeMind artık kendi public cloud markasını, yani hyperscaler'ların yaptığı gibi dakika bazında fiyatlamasını yapabildiğiniz, hızlıca kullanmaya başlayabildiğiniz ve bunları tek noktadan yönetebildiğiniz bir büyük ekosistem sahibi durumundadır. Neler yapıyor bizim public cloud'umuz dersek, tabii ki dev rakiplerimiz kadar olmasa da odaklandığımız ve iyi olduğumuz konsantre alanlarda elimize kolay kolay su dökülemediğini söyleyebilirim. Maliyet avantajı kesinlikle veriyoruz. Özellikle yerel firmaların, yani Türkiye'de bulunan şirketlerin kullanımlarını alıştırabilmek ve onların ne yapabildiğimizi görebilmeleri için onlara uygun bedava giriş kredileri veriyoruz. Regülasyonlara kesinlikle uyumlu olan Tier 3 Plus Türkiye'de 5 farklı noktada, yurt dışında 2 noktada çalışan veri merkezlerine sahibiz. Bunları alt yüklenicilerimizle birlikte yüzlerce kişilik bir yerel ekosistemle yönetiyoruz. Burada bahsetmiş olduğumuz şeylerin tamamı ki AI iş yükleri artık iş yüklerimizin bir parçasını oluşturmakta, ciddi bir parçasını oluşturmakta. Best of breed ve bizim yönetim katmanıyla desteklediğimiz bir alanda dünyanın kabul görmüş en iyi markalarıyla en iyi yazılım çözümlerinde çalıştığımızı söyleyebilirim.
Ben süremi aşmadan arka tarafta Egemen Bulut'un ne demek olduğunu anlatırken bir yandan da söylediğim şeylerin şu anda sizin de internet sitelerinden girip kullanabileceğinizi göstereceğimiz kısa bir video oynuyor. Hızlarını, bu gerçek zamanda bir videodur. Egemen Bulut dediğimiz şey şudur. Biz herhangi bir teknolojiyi tabii ki değerli büyük entegrasyon veya büyük markalardan alıp kullanabiliriz. Ama onları yerli, stratejik olarak bu toprakların içine yatırım yapacak, aynı zamanda da bunları sadece kurallarla değil, sürdürülebilirlik anlamında, yani extended bir IT departmanıymış gibi güvenebileceğiniz, kurum hafızası oluşturulabilecek ekipler ve şirketlerle çalışmayınızı salık verebilirim. WeMind'de aslında egemenliğin içeride olduğu, global kesintiler olduğu esnada özellikle bu toprakların içerisinde sistemleri güvenli ve sürdürülebilir bir şekilde çalıştıran, sürekli bir şekilde çalıştıran bir iş ortağınız olduğunu söyleyebilirim. Markası Port WeMind'tir. www.wemind.com.tr'ın içerisinden de istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ben slaytın sonuna doğru giderken hepinize beni dinlediğiniz için herhangi bir konuyla ilgili bizlere veya ekip arkadaşlarımıza eğer sorularınız varsa bizlerle koridorlarda, fuaye alanında görüşebilirsiniz demek isterim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.